Bereketli olsun, bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Maşallah her taraf güzel. Bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ama bu sene kış hazırlıkları ha.
Evet, aynen öyle.
Kurutacağız ondan sonra.
Evet. Değirmende çektireceğiz.
Ta tarnayı yaptınız mı tarnayı? Tarna duruyor mu daha?
Tarhanayı yapmadık. Bu sene yapmayacağız.
Tarna, tarna olmadan olur mu ya? Tarna da lazım.
Tarhana var da bu sene yapmayacağız.
Yalnız bu bulgur pilavına alıştı mı başka şeyde adamın yiyesi gelmiyor.
Değil mi?
Değil mi?
Aynen.
Market market işleri.
Onu zaten yiyemiyoruz biz.
İlla bu bulgur kaynayacak. İlla dermende yer alacak değil mi?
Aynen öyle.
Tam da gıva- Buna bir de mısır atarlardı bizim.
Eski atıyorlardı, nohut atıyorlardı.
He. Ateşi de doğal odun ateşi. Odun ateşinde pişmiş tenekede. İyi bereketli olsun.
Sağ ol.